Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Anlaşılan at çiftliğinde çekim var arkadaşlar. Serkan kızını yine at çiftliğine götürmüş. Sizce Serkan'ın atları mı yoksa başka bir çiftlik mi? Ve tabii ki bunların hepsini gelecek bölümlerde göreceğiz. Bu zaman içerisinde ben de sizler için setten gelen yepyeni kareleri bir araya toplayarak paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.